Bir arkadaşımın oturduğu mahallede bir kadın hacca gitmek istiyor fakat eşi vefat etmiş, çocukları da yok. Mahalledekilerse yanında erkek olmadan hacca gidemeyeceğini söylüyorlarmış. Gerçekten böyle mi? Bu kadın hacca gidemez mi yanında bir erkek olmadan?
Şimdi e, yanında erkek olmadan Hanefi mezhebinde işte üç günlük yol şartı vardır. Diğer mezheplerde de bu vardır. Fakat olaya bütüncül baktığınız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazen çok yakın mesafelere bile kadınların gitmesine müsaade etmemiştir. Çünkü güvenlik problemi var. Yani bugün mesela Batı'da biliyorsunuz güneş battıktan sonra aman dışarıya çıkmayın, dikkatli olun diye uyarılarda bulunulur. Sadece kadın için değil erkek için de aynı şey söz konusu. Yani güvenlik söz konusu olduğu zaman şu evden öbür eve bile kadın da gidemez, erkek de gidemez. Peki güvenlik varsa, yani güvenlik sağlanmışsa ne olur? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi var ki sahih bir hadistir. Şu anda kaynağı aklıma gelmiyor. Bizim sitede olması lazım. Var mı? Evet. Ee, Adi İbni Hatim Müslüman olduğu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona söylediği bir söz var. Diyor ki Adi, Hire, Hire'yi bilir misin? Hire bugünkü Bağdat'ın kurulduğu yerde eski bir kasaba, eski bir yerleşim yeri. Hire'yi bilir misin diyor. Evet diyor, duydum. Kumaşıyla meşhur. Bağdat ve Mekke. Gün gelecek diyor. Bir kadın Hire'de devesine binecek. Tek başına hacca gidip geri dönecek. Yolda Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacak. Yani bu derece güvenli olacak yollar. Adi İbni Hatim diyor ki Allah bana uzun ömür verdi. Ben bu olayı gözümle gördüm diyor. Şimdi tüm bunları birleştirdiğiniz zaman esas olan ne oluyor? Kadının güvenliği. Güvenlik sağlanmışsa, güvenlik konusunda bir problem yoksa hacca gider. Ama bugün Suudi Arabistan tabii kendince haklı olan bir takım sebeplerle bunu bırakmıyor. Tamam olur. Şimdi bunu Yahya sor- sorarken aklıma geldi de bir, bir adam müftülüğe gelmişti. Dedi ki ben dedi hanımı hacca göndermek istiyorum ama ben gidemiyorum. Şimdi dedi bir adamla beraber gidecekler. Ben şimdi bunu ona nikahlamam gerekir mi? <laughs> Hani <coughs> şimdi ben ona hani bu gene bunları anlattım gidebilir falan da ya adam anlamadı. Ben şimdi ona nikahlayacak mıyım? <laughs> Ya kardeşim sen bu kadını boşadın mı? Yok. Nasıl başkasına nikahlıyorsun? Ya işte gösteriyor. Böyle saçmalık olur mu? <laughs> Bazen böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Evet.